Operasyon. Sen böyle hiç aksakal dede gibi olmadın Cemil.
Ne yapayım Sadıç? Camide modeller havada hem karanlıkta belli olmaz. Kız uyku semeresi. Benim bu halim görse bile küçük dilini yutar, ben sen deyiverem bak. Hadi yürü.
Şşt! Ne diyeceksin biliyor musun lan sen?
Verildin yani. Höl geçeceğim gözün karşısına. Sesimi değiştireceğim. Sedef! Evladım! Sen İsmail'le neden evlenmiyorsun ha? Vallahi kulaklağın çekerim senin ha. Kulaklağın çeker.
Lan kulaklan çekerim senin be. Kulaklan çeken beni. Sedef, İsmail'le evlenmen senin için de İsmail için de daha hayırlı diyeceksin. O kadar Cemil.
Tamam o kadar. Tamam o kadar olsun. O kadar söyleyeceğim. O kadar söyleyeceğim ben. Çocuk meselesini de söylemeyeceğim. O kadar söyleyeceğim.
Cemil seni güvenip bir yola çıktık emme. Allah sonumuzu hayretsin be. Cemil. Cemil gel gari gel.
Cemil değilim ben. Aksakal değilim. Role hazırlanıyorum ben. Burada Cemil yok.
İyi dede. Gel dedeciğim gel.
Evladım, öp bakayım elimi.
Vallahi seni buradan bir tane çakarım Cemil. Yere öpersin. Ver sopayı da. Söyle bakalım dede. Kızın odası nerededir?
Ne bileyim lan ben. Sen de beni gerçek aksakal dedi zannettin ha. Yoğurttur, yoğurttur. Orada yoksa yukarıdadır. Nerede olacak?
Hey lan, yukarıdan başlayalım. Hadi gel.
Hicabi. Hicabi. Hicabi kalk. Hicabi.
Ha, oy, oy, ne oldu?
Canım iyi de çekti.
Yatak yemedin mi sen Naciye?
Canım gene çekti, ne yapayım?
Ye Naciye, ye. Patlayana kadar ye, çatlayana kadar ye. Beni de hiç uyutmalı mı? Hicabi hiç uyumasın oğlum o.
Hicabi kalkmıyor. Hicabi kalkmıyor. Alt tarafı şuradan bir kavanoz iyi de getireceksin. Aman nihayet adam oldun çıktın sen ya.